Burak Sarıtiken, Mustafa Güneş, Uğur Kamış ve Muhammed Eren. Ben Derbeder. Burası Platonik Aşkın Memleketi. Burası Gaziantep. Biz her zaman buradayız. Hadi çek baba. Ya. Belki bir gün mağara uyanır, geçip gider bu can acısı. Çok geceler gördüm dipsiz, Üş, üşüdüm de duyan olmadı, gören olmadı, bilen olmadı, bilen olmadı. Üşüdüm de duyan olmadı, gören olmadı, bilen olmadı, bilen olmadı. Sen evlendikten sonra hiç kimseyi seven ol- sevemedim. Bilen olmadı, halimi soran olmadı. Sen evlendikten sonra kahveyi viski gibi içtim, oturdum ağladım. Bu halimi bilen olmadı. on bir binasının önüne gittim. Diz çöktüm, oturdum ağladım. Aklıma eski günlerimiz geldi. Eski anılarımız geldi. Seninle beraber oturduğumuz günler geldi aklıma. Gözyaşlarım sel oldu. Gözyaşlarımı tutamadım kadın. Oturdum ağladım. Her gelen geçene seni sordum. Bir saksıda iki çiçek sarılmış güneşe vermiş. O ağladı başka bir hale. Ağladım da sana olmadı, sezen olmadı, silen olmadı, silen olmadı. Sen evlendikten sonra ağladım da sana olmadı, sezen olmadı, silen olmadı, silen olmadı. Of, of. Sen, al- sen evlendikten sonra her şeye herkese isyan ettim. Bu feryadımı duyan olmadı, gören olmadı. Saçlarımı yoldum, dizlerimin üstüne çöktüm. Oturdum ağladım da Furkan nasılsın diye halimi soran olmadı. Sen evlendikten sonra aşka küstüm. Ben hiç kimseyi sevemedim. Sol yanım sen, senden sonra sakat kaldı. Aşka küstüm.